Şimdi arkadaşlar malzemelerimiz burada. Dediğim gibi e, bundan farklı bir baklava yapacağım. Onun için hamurumu azalttım. Eğer aynı baklava yapmak isterseniz ölçülerimi ona göre uygulayın. Bir su bardağı suyumuz var. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız. iki yemek kaşığı sirkemiz. Bir adet yumurtamız. Burada bir de şunu söyleyeyim. Ee, genelde yorumda hep bunu yazıyorsunuz. Çoğu takipçim. Gülapla içine kabartma tozu koyunca sert oluyor diye baklavayı. Ben bunda hiç denememiştim arkadaşlar. Sizin sayenizde bir de ben bu baklavamda deneyeceğim. Şu an kabartma tozu koymadan direkt böyle yoğuracağım. Bakalım baklavamızın bittikten sonra servisimizi aldıktan sonra tadına bakacağım. Yumuşaklığına, sertliğine. Ona göre yorumun başına yazıp sabitleyeceğim inşallah. Burada dört su bardağı unumuz var. Unumuz fazla gitmez herhalde. Ben fazla fazla ölçüyle koydum. Ne kadar giderse ona göre hamurumuzu bir yoğuralım güzelce. İki lezzete kavuşturacak arkadaşlar şimdi. Kadayıfla beraber. Hamurumuz da çok sert olmayacak. Şöyle yedi tane yumağımız oldu. Yumağımızı poşetimizin içine saralım. Bir saate yakın bekletecek arkadaşlar. Dinlendirelim. Selamun aleyküm değerli takipçilerim.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz. Artık e, orucun sonlarına doğru geliyor. on beşini bitirdik arkadaşlar. yirmisine doğru geldik. Güzel bir baklava tarifiyle sizlerle inşallah.
Baklavanın en güzel kısmı tereyağı kısmıdır. O kokusunu çeke çeke yediğimiz kısmıdır. Ee, aynen.
Evet, yine şöyle iki tane sipariş verdik. Benim niye bunda iki tane Gül abla verdim dersen, burada iki tane iki kişiye sipariş aldım. Ee, şehir dışına göndermiyorum. Yakın komşularıma baklava yapacağım arkadaşlar. O yüzden şöyle iki tane sipariş verdim. Biri bizim eve.
Ee, aynen. Bundan daha önce bahsetmiştik zaten. Çoğu kişi de biliyor. Tarihi Yağcıoğlu. Ee, özel sade yağını kullanıyoruz biz.
Anam korktum.
Ee, yüzde doksan dokuz ineğin gerçek sütünden elde ediliyor.
<laughs>
Bizim tereyağlarda özellikle baklavada yaparken biliyorsunuz ki annem önceden tortularını yani köpüklerini alıyordu üstünden. Çünkü baklavanın üstüne e, döktüğü zaman onlar pişerken yanıyor o köpükleri. Ama bunda hiç öyle bir uğraş falan yok. Tamamen yüzde yüz doğal bir ürün.
Koku yok. Sade böyle çok güzel bir kokusu varmış. Böyle ineksi bir koku yok arkadaşlar.
Evet, annem ben de istemem mesela kahvaltıda falan eşim alıyordu marketten.
Kahvaltıda ekmeğin üstüne sürüp yiyorlar ya ballı tereyağı.
Hı.
O ine, ineğin kokusu geliyor burnuma benim ama bunda gerçekten bakın kıvamına falan mükemmel.
<laughs> Çok güzel. Şeyler de var arkadaşlar. Eğer bunlar bize bizim aileye göre küçük derseniz bunlar zaten yedi yüz elli milim. Daha büyük tenekeler var. Büyük almak da avantajlı oluyor. Daha avantajlı oluyor tabii ki.
Tabii canım, her şeyin çoğu, çoğunu almak daha avantajlı.
Hı hı. Tenekelerde de var. Normal öbür tereyağından var. Tereyağı çeşidi çok. Linkini bırakacak biz oraya.
Şu an biz e, bayrama yaklaştık biliyorsunuz. Herkes de annemden baklava tarifi istiyor gerçekten. Püf noktası tereyağımız diyebiliriz. Açması ve tereyağısı.
Aynen.
E, bayram önü biliyorsunuz kargolar yoğunlaşmadan siparişinizi verebilirsiniz. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. E, gerçekten güvenilir bir site. Hiç aklınızda bir şey olmasın.
Aynen arkadaşlar.
Biz sürekli sipariş verdiğimiz bir site.
Siparişi veriyor bugün. Biz bir gün önce verdik. Ertesi gün saat on birde geldi. Bir günde ya da ikinci günün öğleninde elinizde oluyor arkadaşlar.
Ya o kargonun yoğunluğuna da bağlı da çok bayrama bırakmayın. Baklavalarınızı pişirin.
Evet.
Bayrama yakında e, yapın.
Şerbet.
Bayrama yakında şerbetini dökün.
Aynen. Onu zaten ben Instagram'da da çok sormuşlar. Gül abla işte yapsak şerbetini vermesek hani nasıl olur diye.
Evet.
Hiçbir bayatlama olmaz arkadaşlar. Biz çünkü çalıştığımız unlu mamullerde bir ay önce yemin ederim sipariş alıyorduk. Sıralıyorduk hatta böyle. Yapıp yapıp nemsiz bir ortamda tepsileri böyle yan yana koyarak mesela birini böyle koyarsak birini böyle koyuyorduk. Üst üste değmeden.
Annem de bir kilere koyar mesela değil mi? Önceden hep yapıyordu.
Hı hı.
üç dört tepsi yapıyordu. Kilere koyuyordu. Bayram günü şerbetini, tereyağını döküyordu.
Ah.
Gerçekten dediğim gibi ben öyle her siteden alışveriş de yapmıyorum. Yani belirli siteler var zaten. Instagram asla yapmıyorum de Instagram'a bir şey almıyoruz. Yani anneme de soran almış. Abla ayakkabı işte bu yağ Instagram'dan sipariş verebilir miyiz falan. Bu satıcısı gerçekten çok güvenilir.
Aha şöyle bir tane <laughs> çıkarayım dedim.
<laughs> Annem düşürdü ama gözükmüyor.
Yok olsun, ben göstereceğim bunu.
Gerçekten gönül rahatlığıyla siparişinizi verebilirsiniz. Kapıda ödemesi var mı bilmiyorum. Var mı acaba? Neyse.
Bize şeyden verdik ama bilmiyorum, belki o da vardır.
Ee, ulaşabilirsiniz.
Orada yazar zaten.
Açıklama kısmı böyle tarifimizin açıklama kısmı var ya, abla bulamadık göremedik diyenler var. Açıklama kısmında şey var. E, mavi şekilde gözüküyor zaten linki.
Ne?
İki tane hem internet sitesini hem de Instagram sitesini yükleyeceğim. Aklınıza takılan bir şey olursa Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz. Ee, eklediğim sayfaya da ulaşabilirsiniz. Şimdi tarifimize geçelim.
Şimdi, şimdi iki tadı bir arada yaşayacak arkadaşlar. Hem şöyle taze gittim. Ee, arkadaşlarımızın kendi elleriyle açtığı yerden tazecik yeni aldım. Ondan sonra kadayıf.
Kadayıf mıydı bu?
Hem kadayıf hem baklava ikisini bir arada yaşayacak. Çok da güzel. Bu senenin trendiymiş. Ben de bunu ilk defa duydum. Tabii Gül ablanız baklava ustası <laughs> biliyorsunuz.
<laughs>
Böyle bir şey duyarsam yapmamak elde değil.
Daha önce yaptı denemediği bir şey de kesinlikle, yani olmayan bir şey kesinlikle size yaptırmaz.
Hem evet bu bunu bunu şimdi deneyelim.
Güvenerek yapabilirsiniz.
Sizler de görün arkadaşlar rengini, pişme aşamasını. Şimdi tepsimizin altına şöyle telefonu yanımıza getirin mi azıcık?
Şöyle yapabilirim.
Hı. Uzak kalmıyor mu?
Yok.
Şöyle iki yemek kaşığı tereyağımızdan Koydum arkadaşlar.
Altına mı süreceğim?
Ha, altına. Şöyle bakalım, eğer az gelirse biraz daha koyacağım. Tepsimizin altına bol bol
Bakın kıvamına gerçekten mükemmel bir yağ.
hiç oynamadan aynı hemen erime şeyine geçti bakın arkadaşlar.
Kesinlikle alın.
Vallahi acayip güzel. Ben güvenilir bir şekilde kullanıyorum. İnşallah siz de bana güveniniz varsa arkadaşlar Gül abla evinde kullanıyor diyerek siz de evinize alıp kullanabilirsiniz. Ben mesela bu yağa ilk sipariş verdikten sonra sürekli aldığımız yağı ara ara gösteriyorum tabii ki. Her, her videoda göstermiyorum.
Üretim yeri de çok önemli. Şanlıurfa'da üretiliyor ve fabrikalarını ben biraz internet sitesine de baktım. Babam böyle çok dışarıdan bir şey almayı tavsiye etmez bize.
Temiz, güzel.
<laughs> Fabrikaları falan da gerçekten çok temiz üretim yeri.
Şu kenarlarına da sürelim.
Aha. Kapağı düştü.
Ne düştü? Yıkarım, bir şey olmaz. Bak elimde bile hemen erimeye başladı. O kadar güzel ki. Şimdi şeyimizin, tepsimizin kenarlarını ortasına gelecek şekilde şöyle hafiften biraz daha koyacağım arkadaşlar. Çünkü tereyağı baklavanın olmazsa olmazı, tel tel olması için, güzel kabarması için yağsını bol koyuyor.
Vallahi öyle çok gözüküyor annem aldığında da öyle çok gitmiyor arkadaşlar. Bakın.
Aynen bir, bir buçuk kaşık kadar anca aldık.
Aynen. Aralarında boşluk oluşuyor. Daha çok az bir şey kullanılıyor yani şu kadar bir şey.
Şimdi altını tepsimizin yağladık. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi açtım. Bak tel kadayıfımıza ne kadar güzel. Şuradan kopartıyorum.
Yumuşak bunlar. Belki bazıları bilmeyebilir. Ben de bunu senden öğrenmiştim.
Ben bunu nereden aldım biliyor musun bugün?
Yufkacılardan.
Yufkacıdan ama sizin dükkanın üstünden aldık. Onlar günübirlik çıkartıyorlar ya.
He.
Şimdi şöyle. Tabii elimle.
Bunu da tazesini bulmak önemli değil mi anne?
Tabii.
Çünkü bunlar bayatlayınca böyle birbirine bitişik bitişik oluyor aynen.
Kırılıyor, kırılıyor o zaman.
Bakın yumuşacık.
Şimdi şöyle elinizle oynayarak ara katlarını içine de açabilirsiniz. Bu da önemli arkadaşlar. Şöyle dümdüz bastıra bastıra açalım.
Açmayı sevmeyenler, açmayı pek beceremeyenler bu tarif onlar için bence kurtarıcı.
Yok üstüne şey açacak. Bak, e, ha, tabii canım.
Ama olsun az açıyorsun yine de.
O,
on dört bez yapacağını yedi yapıyorsun mesela yarı yarıya.
aynen.
Benim elim hiç dayanmıyor açmaya. Şu bileklerimin şu kısımları var ya avuç içi.
Senin mi?
Hemen ağrıyor. Açmayı bilmediğimden de olabilir bilmiyorum belki.
Al. Tabii canım alışık olmadığınızda. Benimki niye ağrımıyor ya? O kadar da hamur açsam şöyle koparda koparda israf etmeden
Benimki hemen ağrıyor. Bugün iftara neredeyiz?
sizdeyiz.
<laughs> Dükkana gideceğiz. Annemin her gittiğinde bir takipçisiyle karşılaşıyor. Dükkanda geliyorlar. Anne valla bazen unutuyorum. Çok da selam söylüyorlar sana.
Aleykümselam. Geçen de gördük ya birini.
Evet.
Çarşıda işte artık maskeleri takınmadığımızdan çok kişiyle konuşuyor.
<laughs> Annemin, annemin sesinden maskeyle bile tanıyorlar.
<laughs> Konuşmam benim bir şey işte öyle değişik olduğundan. Mesela Merzifonlular benim gibi konuşmuyor. Ben de işlerinde farklı konuştuğum için
Seninkini, senin konuşma Tokatlılara mı benzetiyorlar? Konyalılara mı?
Sivas'a, Tokat'a, Yozgat'a şöyle düzlerini seçiyorum arkadaşlar. Öbürünü nasıl olsa kullanırım ben. Geri kalanını buzdolabına atıp hiç israf etmeden.
Sarma, sarma da çok güzel oluyor değil mi? Cevizli, muhallebeli.
Hı hı.
Evet, onu da Sümeyye de çok güzel yapıyor değil mi?
Evet.
Şu katlarını hemen açıyor.
Bugün babamın doğum günüydü. Sümeyye'yle bir uğradık. Sümeyye'yi geri bıraktık şimdi.
Doğum gününü kutladılar gittiler. Nazi bırakmadık tabii ki de. Biz dedik dükkana gidecek akşama. Beraber gidelim.
Ben dükkana gitmeyecektim aslında bugün.
Bizim yüzümüzden mi gidiyor?
Galiba. Bakın ne kadar güzel duruyor. İnsan çiğ çiğ yiyesi geliyor.
Şimdi bir tane. Nasıl güzel rengine hem sapsarı.
Nasıl yapıyorlar bunu anne ya?
Bu da hamur ama şey, bu farklı bir şey de incecik bir şeyle püskürterek çıkartıp pişiriyorlar sacın üstünde.
Allah.
Hı hı.
Cevizi ben yaptım mı? Sen mi yaptın cevizi?
Hı hı.
<laughs> Bana yaptım işte sen demişim şey.
Naziye yaptım, Naziye yapmadı ama kendim yapıverdim. Duramam ki biliyorsun ya. <laughs> Şöyle seyrek olan yerlerine de azar azar kopartarak.
Yapalım.
Biraz videomuz uzun olacak. Ayrıntılı göstermek istiyorum arkadaşlar. İnşallah sıkılmadan izlersiniz.
Sıkılırsanız atla tatlı izleyin.
Aynen, sıkılırsanız da atla atla izleyin.
Biz tam böyle tarif, hem tarif veriyoruz hem sohbetler ediyoruz. Sıkılmayın izlerken diye. Her aşamasında görüyorsunuz.
Evet, şimdi şeylerimizin görükeceği yerleri, mesela tepsimizin bazı yerleri gözüküyor. Oraya da şöyle yine ince ince artanlarına kapatalım. Evet, çok güzel oldu. Yeterli. Şimdi döşemiş olduğumuz malzememizi adına getiremedim yine. Tel kadayıfımızı <laughs> malzememizi şöyle
Zımbalıyoruz.
bardağımızın altıyla hı hı,
Mühürleme deniyorlar buna herhalde. Mühürleme mi oluyordu?
sıkılaştıralım.
Bakın yaptığı şey böyle ezilmiş gibi oluyor.
Hı hı. Güzelce pas, bastırdıktan sonra şu cevizimizi üzerine şu şekil
Serpelim.
kadayıflarımızı üzerine arkadaşlar. Ondan sonra geri kalan aşaması hamurlarımızı açıp yoğurmuş olduğum hamurumu açıp üzerine serecek. Altı kadayıf, üstü baklava. İnanın bu seneki bayram baklavanız
O olmalı.
mükemmel, değişik ve güzel olacak.
Biraz çekimi akşama kaldığımız için biraz es kara çıkıyor cevizler falan ama şu an bembeyaz aslında.
Akşama da değil aslında şey, hava çok bulanık bugün, yağmurlu.
Annem,
Benim mutfak karanlığa düşüyor.
yani annemin mutfağının öyle bir sıkıntısı var. Bizim evde daha güzel çıkıyor. Benim evimde dört tane cam var mutfağımda.
Evet. Aynen, seninki çok güzel. Sümeyye'nin mutfağında iyi çıkıyor değil. Bizim mutfakta bazen bir kara çıkıyor. Güneş olmazsa. Şöyle cevizimizi güzelce döşedik. Bunun da üzerine elimizle bastıralım.
Fıstıklı da yapabilirler değil mi?
Hemen bunu tabii fıstık, fındık ne severse.
İçini fındıklı.
Bizim evimizde ceviz vardı. Ceviz kullandık. İç harcını normal şey çam Hindistan ne fıstığıydı o?
Antep.
Antep fıstığı da olabilir. O da çok güzel olur.
Neyle istiyorsanız ama biz kadayıfa cevizi çok yakıştırdığımız için cevizli yapmayı tercih ettik.
Hı hı. Evet. Bunu hemen kenara alalım. Hamurumuzu açalım. Şimdi hamurumuzu açalım. Öbür işlemlerimizi yaptık. Hamurumuz da çok güzel yumuşacık alışmış. Bayağı beklettik bir saate yakın. Anam bunun altına şey koymadım. Oynayacak herhalde bu tahta. Masanın üstünde.
Koyalım.
Hemen şöyle biraz altına sofra bezini koyduk. Oynuyor diye arkadaşlar. Şimdi iyi oldu, oynamıyor. <laughs> Çabukça açalım. Şerbetimi niye koymadım Gül abla derseniz şerbetimiz de sıcak olacak. Alttaki kadayıf olduğu için hamurumuzu fırınımıza verdik mi baklavamız pişerken şerbetimize koyarız. O da kaynar. Zaten kaynama aşaması on beş dakika arkadaşlar. Fazla kaynatmayacağım. Bakın hamurumuza. Tepsimizi dolduracak şimdi.
İki dakikada da açıldı. Güzel dinlenmiş.
Hı hı. Güzel çabuk açılıyor. Bir de hamuru yumuşak yoğurun arkadaşlar. Bazı takipçilerim yazıyor. Gül abla bizimkinin kenarları yırtılıyordu. Vallahi yumuşak yoğurun hiç yırtılmaz. Bakın. Hem de o kadar hızlı basıyorum ki. Hani yırtılsa benimki yırtılır. Yavaş yavaş uğraşmıyorum hamurla. Dediğim gibi bak arkadaşlar şimdi bize sığmayacak. Kenarları taşmaya başladı bile. Ben buna bir iki daha bastım. Daha büyük açılacak. Aha Ilgazımız geldi. <laughs> Sesimi duydu. Açacağım aşkım, bekle. Bekleyeyim mi? Açayım mı? Tamam, geliyorum. Şöyle bayağı büyük açıldı.
Dedenin yanına git oğlum.
Yeterli, hemen tepsimizi alalım. Çok güzel açıldı. Burada dört tane ekmeğimizi dördünü açtım. Uğraşmayayım tek tek dedim döşemesini arkadaşlar. Hemen tepsimi alabilir miyim Nazifciğim ortaya?
Zaten. Tabii.
Tepsimizi ortaya koyduk şöyle.
İki tane hamurumuz var. Onları da üstte tek tek koyacaksın herhalde değil mi?
Hı hı. Kenarlarını hemen ortasına serin. Böyle daha kolay oluyor.
Hı, al onu birazcık orada. Tepsimiz sana zahmet. Hemen bunu hazır baklava gibi, hazır baklava ekmeği işisi gibi oldu bakın. Biraz bekleyince. Gel kızım şimdi tepsimizi. Şuraya alayım şöyle.
Zaten niş-, nişastalı olduğu için.
Kenarlarımızı döşedik. Şimdi şöyle ortasına da tepsimizin büyüklüğünde. Heh, gördüğünüz gibi ne güzel oldu. Şimdi iki tane hamurumuz kaldı. Onları da açalım. Şunları hiç ısrar etmeden geri içine atalım. Şöylelikle son hamurumuzu da açtık. Şimdi ortasından hamurumuzu böyle keselim. Şöyle kenarlarını alalım bir. Tülperdeki gibi nasıl güzel açılmış arkadaşlar. Hemen bunu şöyle kenara alalım. Şöyle son katımızı da üzerine serdik. Şuradan bir bıçak alalım arkadaşlar. Bir dakika. İçinde kalsın şu kısımları. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız var. Tereyağımızı da hemen getirelim.
Bakın bu kaynadıktan sonra hiç köpürmüyor bu yağ.
Yok yok hiç böyle dümdüz çıkıyor sapsarı. Rengi de sararıyor, o kadar güzel oluyor ki. üç yemek kaşığı tepeleme.
Şimdi yazar birileri. Nerede bulacağız biz tereyağı diye. Margarin kullansak zararlı diyorlar.
Aynen tereyağı da öyle. Doğru arkadaşlar, artık biz de şaşırdık ne yapacağımız. <laughs> Vallahi bak.
Tereyağı zararlı, evet gerçekten zararlı ama bazı şeylere tereyağı yak.
Tereyağı zararlı değil.
Ay şey, margarin, margarin.
Şey margarindi he.
Bunu şimdi kaynadıktan sonra göstereceğim size. Hiç bir, bir tane köpük göremeyeceksiniz.
Böyle dupduru. Şu kaşığı da içine koyayım da içinde erisin böyle çıkmadı. Ha, gördüğünüz gibi tereyağımız. Az bir şey kaldı. Hiç köpüğü yok. Arkadaşlar normal sıvı yağ gibi eridi.
Evet, kesim işini babam yapıyor. Biraz güç gerektiriyor. Altındaki kadayıf olduğu için annemin bileği dayanmadı. Yağsını döktükten sonra mı keseceğiz? Hani karşı tarafı da.
Hı hı. Anne toplanmasın diye
Şimdi tereyağlı sosumuz. Sos mu? Tereyağımız hazır.
tereyağımız, sıvı yağ tereyağı karışımımızı dökelim şöyle.
Bu biraz altta şimdi sıcak olduğu için kadayıfı da yumuşatır.
Hı hı.
Diğer tarafı çekmek daha kolay. Ay çok güzel koktu.
Pişince mi kesecek?
Yok şimdi kesecek.
Yok yok, şimdi keseceğim.
Böyle.
Hı hı.
Şimdi yumuşatacak o alttakini.
Şu kenarlarını şöyle dökelim. Dur aç çeksin içine.
Çok güzel kokuyor.
Şöyle kare şeklinde kestik. Fırınımızı yüz altmış derecede sadece alt ayarında pişirecek arkadaşlar. yirmi dakikaya yakın. Ondan sonra alt üst ayar yapıp, evet çok güzel oldu. Hemen fırınımıza gönderelim. Şimdi beş su bardağı şekerimizi koyduk. Burada beş su bardağı da suyumuz, ölçümüz birebir. Şöyle bir tane ince de limonumuz var. Limonumuzu da içine attık. Ocağımızın altını açalım. Dediğim gibi bu da sıcak olacak. Baklavamız da sıcak olacak. Onun için şerbetimizi önden kaynatmadık ki soğumasın diye. Kaynamaya başlayınca süresi on beş dakika gayet güzel, yeterli. Orta ateşte. Buradan da belirtin. Püf noktalarını unutmayın arkadaşlar.
Ya fırından fırına da değişebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin.
Yok şey demiyorum, şerbetini diyorum, on beş dakika yeter. Tabii şey yok, fırın ağır pişmesi lazım.
He, ben fırın için söylüyorum. Bazıları diyor abla kaç dakika pişeceğini de söyleseydin diye de.
Hı hı. Aynen fırından fırına değişiyor, doğru Nazim dedi. Benim Merzifon'dakinin köydeki bile farklı yani.
İkisi de aynı marka, aynı model ama de, pişirme şekilleri farklı.
He. Evet. Ha. Baklavamız pişti. Şöyle şerbetimizle birleştirelim. İkisi de sıcak gördüğünüz gibi.
Ne güzel fosur fosur ses çıkıyor.
Evet. <laughs> Çok güzel olacak. Şimdi içine şerbetini güzelce bir alsın. Tamamını döktük. Şöyle bir şerbetimizi yirmi dakika kadar beklettik. Hemen bir tanesini çıkartıp Ilgazı görüyorsunuz arkadaşlar. Vay diyor. Baklava bekliyor. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Evet, mis gibi. Görüyorsunuz. Üstü kadayıf, altı kadayıf, üstü baklava. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.